Sevgili öğrenciler, Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Çevrimiçi Deneme Sınavı Türkçe Dersi Soru Çözümüne hoş geldiniz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Varlık ya da kavramların ölçülemeyen, sayılamayan özelliklerini belirten sözcüklere nitel anlamlı sözcükler denir. Yukarıda verilen bu açıklamaya göre aşağıda altı çizili sözcüklerden hangisi nitel anlamda kullanılmıştır? Şimdi burada bizde nitel ve nicel anlamlı sözcükleri ayırt etmemiz istenmektedir. A şıkkında soğuk havalar cilde zarar verir dediğinde soğukluk sevgili öğrenciler ölçülebilen bir özelliktir. O nedenle nicel anlamlı bir sözcüktür. B'ye bakıyoruz. Dışarıda birkaç kişi dolaşıyordu dediğinde yine birkaç kişinin birden fazla olduğunu ve burada sayılabilir olduğunu gördük. Dolayısıyla birkaç sözcüğü de nicel anlamlı bir sözcüktür. D'ye bakıyoruz. İnce tahtaları kalınlarından ayırıyordu diyor. İnce tahta, incelik ve kalınlık sevgili öğrenciler yine ölçülebilen bir özelliktir. C şıkkına baktığımızda ise bazı insanların hayalleri büyük olur denmiş. Büyüklük, küçüklük ölçülebilen bir özelliktir. Ancak burada mecaz anlamda kullanmıştır. Nitelik belirtiyor. O nedenle sevgili öğrenciler cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuza baktığımızda cümleler kanıtlanabilirlik açısından öznel ve nesnel olmak üzere ikiye ayrılır. Doğruluğu herkes tarafından kabul edilen ve kanıtlanabilen yargılar nesnel, kişiden kişiye değişen ve kanıtlanamayan yargılar ise özneldir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? A. Aynı mağazadan hem televizyon hem de mutfak eşyaları alınca etiket fiyatı üzerinden indirim uyguladılar. Burada sevgili öğrenciler nesnel bir anlatım söz konusu. B'ye bakıyoruz. Bazı insanların verdiği sözü tutmamaları onlara bir daha güvenilmemesine sebep olmaktadır. Güvenilmemesine sebep olması sevgili öğrenciler bu yargının öznel olduğunu, kişiden kişiye değiştiğini gösterir. C. Şarj ettikten kısa bir süre sonra telefonun pil boş uyarısı veriyor ve bu durum gerçek anlamda can sıkıcı. Can sıkıcı sözcüğü de yine öznel bir anlatım içeriyor. D'ye baktığımızda internete yüklediği fotoğraflarda güzel çıktığı için onun gerçek halini gören gözlerine inanamıyordu. Yine gözlerine inanamıyordu, gözlerine inanamıyordu deyimi de bizi burada öznel bir anlatımın söz konusu olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla diğerlerinden farklı olan, nesnel olan A şıkkındaki cümlemizdir. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki görseli inceleyiniz. Konuşma balonlarında verilen cümlelerde nasıl bir anlam ilişkisi vardır? Peynirli gözlemeyi mi seversin, patatesli gözlemeyi mi? Yolunu gözlemeyi diye cevap vermiş karşısındaki.
Şimdi burada gözleme sözcüğü dikkatimizi çekmeli. Gözleme bir peynirle ya da patates her neyse yapılan bir börek türüdür. Yonlu gözleme ise bir deyimdir zaten sevgili öğrenciler. Gözleme sözcükleri arasındaki anlam ilişkisi burada eş seslilik olması lazım. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcükler olduğu için gözleme sözcüğü eş seslilik ilişkisi vardır diyoruz ve cevabımız C şıkkı diyoruz. Şimdi dördüncü sorumuza bakıyoruz. Sorumuzda diyor ki yukarıdaki paragrafın ana düşüncesi nedir? Dördüncü sorumuzda dertlerimizle dostlarımızı acındırmak, kendimize vah zavallı dedirtmek gibi kendimi kaptırmamaya çalıştığım çocukça anlamsız bir duygumuz vardır. Başımıza gelenleri abartır, neredeyse karşımızdakinin de ağlamasını isteriz. Çevremizdeki diğer insanları kendi dertlerini çözmeye çalışırken soğukkanlı gördüğümüzde takdir ederiz ama aynı soğukkanlılığı bizim dertlerimize karşı gösterdiler mi kırılırız, kızarız. Dertlerimizi anlamaları bize yetmez, onların da yakınmalarını isteriz. Oysa insan sevincini büyüterek, üzüntülerini mümkün olduğunca kısaltarak anlatmalı. Şimdi burada ana fikre baktığımızda A şıkkı, insanlara her konuda yardımcı olmalıyız. Böyle bir ifade sevgili öğrenciler yardımcı olmak gibi bir ifade geçmiyor zaten metnimizde. B. İnsanlar bizim dertlerimize karşı soğukkanlı olduğunda kızarız. Evet, böyle bir ifade var ancak metnimizin bir bölümünde var gördüğünüz üzere. Soğukkanlılığı bizim dertlerimize karşı gösterdiler mi kırılır, kızarız demiş. Ancak bu metnimizin bir parçası, dolayısıyla yardımcı fikirdir, ana fikir değildir. C. Dertlerini anlatmayanlar mutludur. Böyle bir düşünceye de varamıyoruz paragrafımızda. D şıkkına baktığımızda ise insanlar mutluluklarını daha fazla, üzüntülerini de daha az anlatarak mutlu olurlar demiş. Son cümlemize bakıyoruz metnimizin. Oysa insan sevincini büyüterek, üzüntülerini mümkün olduğunca kısaltarak anlatmalı diyor ve D şıkkıyla örtüşüyor bu cevabımız. Dolayısıyla ana fikrimiz D şıkkıdır diyoruz. Beşinci sorumuz, yukarıdaki metin hangi yazı türüne örnek olarak gösterilebilir? Mehmet Rauf'un Eylül adlı eseri psikolojik bir romandır. Sanatçı bu eserde ruhsal çözümlemelerde çok başarılı bir tutum sergilemiştir. Şahısların ruh hallerini çok iyi bir şekilde okuyucuya aktarmış fakat kitapta ağır bir dil kullanması okuyucuyu oldukça zorlamıştır. Şimdi burada metnimizin türüne dikkat edersek burada bir eser eleştirisi söz konusu. Mehmet Rauf'un Eylül adlı eseri olumlu ve olumsuz yönleriyle eleştirilmiş. Dolayısıyla metnimizin türü sevgili öğrenciler eleştiridir.
Biliyorsunuz ki eleştiri türü bir eser eleştirisidir. Yani bu bir tiyatro eseri, sinema filmi olabilir, bir yeni çıkan bir kitap olabilir. Bunun üzerine eleştiriler yazılır. Eleştiri olumlu ve olumsuz yönde olabilir. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Altıncı sorumuzda numaralanmış cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Birinci cümlemizde Zeynep Hanım bu mahalleye yeni taşındı. Hanım sözcüğü saygı ifade eden bir sözcüktür. Büyük yazılmalıdır ve yazılmış. Doğru. 2. 2 gün önce Kaymakam Rüstem Bey buraya gelip konuşma yaptı. Kaymakam unvan adıdır biliyorsunuz. Rüstem zaten özel isim. Bey de yine saygı bildiren isimler. Bunların büyük harfle yazılması gerekiyor. Büyük harfle yazılmış. Doğrudur. Üçüncü cümlemizde Anneler Günü Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanır denildiğinde Anneler Günü'nde özel gün adları günüyle birlikte büyük harfle yazılmalıdır. Doğru yazılmıştır. Dörde baktığımızda Van kedisi Türkiye'nin en popüler kedi türüdür dediğinde Van kedisinde kedinin küçük harfle yazılması gerekiyor sevgili öğrenciler. Antep fıstığında fıstığın küçük harfle yazılması, Malatya kayısında kayısının küçük harfle yazılması gibi. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı diyoruz. Yedinci sorumuzdayız. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konu denildiğinde sevgili öğrenciler metnin bütününe hakim olmamız gerekiyor. Pamukkale travertenleri jeolojik olaylar sonucu oluşmuş fay hatlarından gelen termal sıcak su kaynaklarının buradaki kayaçlar üzerine dökülmesiyle ortaya çıkan bir yapıdır. Sıcak su kaynağından çıkan sular ilk olarak yüksek miktarda kalsiyum hidrokarbonata sahiptir. Ancak açığa çıktıktan sonra havadaki oksijen ile bir reaksiyona girdiğinden karbondioksit ve karbon monoksit sudan ayrılır ve havaya karışır. Bu esnada kalsiyum karbonat ise çökelir ve travertenleri meydana getirir. Bu çökelti ilk başta jel halinde olmasına rağmen zamanla daha da sertleşerek kayalaşmakta ve traverten adını almaktadır. Şimdi A şıkkında jeolojik olayların doğaya etkisi, böyle bir etkinin anlatılmadığını görüyoruz. B. Pamukkale travertenlerinin tarihi, yine aynı şekilde ne zaman oluştuğu üzerine bir bilgi yoktur burada. D'ye bakıyoruz. Sıcak su kaynaklarının doğaya etkileri demiş. Tamamen Pamukkale travertenlerinden bahsetmiş bu metinde, sıcak su kaynakları ile ilgili bir bilgiye rastlamıyoruz. Ama C şıkkına baktığımızda sevgili öğrenciler Pamukkale travertenlerinin oluşumu demiş. Evet, baştan sona metnimiz Pamukkale travertenlerinin oluşumunu anlattığı için metnimizin konusu budur diyoruz. Cevap C şıkkı.
8. sorumuzda çamaşırların temizlenmesinde dikkat edilecek hususları gösteren bazı simgeler ve bu simgelerin açıklamaları verilmiştir. Simgeleri inceliyoruz. Bu tabloya göre etiketinin yer aldığı bir kıyafet temizlenirken yapılan aşağıdaki uygulamalardan hangisi yanlıştır demiş. Buradaki simgelere dikkat edeceğiz. Tabloyla eşleştirmeye çalışacağız. A. 90 dereceye ayarlanmış ütüyle ütülenmiştir diyor. Evet, ütü simgesinin olduğu yeri tablodan inceliyoruz. Ne diyor? Bir nokta varsa ütünün içinde en çok 100 derecede ütülenebilir demiş ki ürünümüz 90 dereceye ayarlanmış ütüyle ütülenmiş, doğrudur. C'ye bakıyoruz. Çamaşır makinesinin suyunun sıcaklığı 30 dereceye ayarlanmıştır demiş. Burada 40 derece ifadesini görüyoruz. Tablomuza baktığımızda çamaşır makinesinde en yüksek 40 derecede yıkanabilir. Evet, demek ki 30 derecede de yıkanabilir. D şıkkında çamaşır makinesinin yıkama gözüne artıcı konmamıştır demiş. Buradan artıcı işaretine baktığımızda sevgili öğrenciler, üçgenin çarpı işareti artıcı kullanmayın demiş. Evet, burada da zaten kullanılmadığı ifade edilmiş. B şıkkında kurutucuda düşük ısı ayarıyla kısa sürede kurutulmuştur demiş. Şimdi kurutucu işaretinin olduğu yere bakıyoruz. Şurada kurutucuda kurutmayın demiş. Ancak burada düşük ısı ayarıyla kurutulduğu ifade edilmiş. Dolayısıyla yapılan bu uygulama yanlıştır. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Dokuzuncu sorumuzda aşağıdaki dizelerin hangisinde parantez içinde verilen söz sanatı yoktur? A şıkkı, bir gülüşü dünyaya bedel, bin yıldır aradığım işte bu güzel demiş. Bir gülüşü dünyaya bedel sözcüğü, sözcük grubu gülüşün dünyaya bedel olmasında abartmadır. Bin yıldır aramış güzeli, burada da bir abartma sanatı var. Doğrudur. B'ye bakalım. Var olan yokluğun ömrünü sürüyorum. Aşklar bomboş kuruntu, hürriyetler esaret. Burada tezat sanatı var sevgili öğrenciler. Var ve yokluk birbirinin zıttını ifade eden sözcükler. Hürriyet, özgürlük, esaret ise esirliktir sevgili öğrenciler. Burada da bir tezatlık ilişkisi var. Karşı bir düşünceyi ifade eden sözcükler bunlar. Tezat sanatında biliyorsunuz tamamen karşıt anlamlı sözcük olması gerekmiyor. Çağrıştırması da yeterli. C'ye bakıyoruz. Durmuş bir saat gibiydi durup geçmeyen zaman, donmuş sükût içinde güneş görmeyen cihan. Burada da durmuş bir saat gibiydi deyip zamanı durmuş bir saate benzetmiş.
D'de ay yüzlüme selam söyleyin, nazından usandırmasın beni. Burada konuşturma var denmiş ancak burada ay yüzlü dediği sevgilisinden bahsediyor. Bir insandan bahsediyor. Zaten konuşma değil, konuşma gibi bir ifade de yok. O yüzden D şıkkı yanlış verilmiştir diyoruz. 10. sorumuzdayız. Bu paragrafın akışına göre boş bırakılan yere aşağıdaki cümlelerden hangisi gelmelidir? Atalarımız asırlar önce bile kurt komşusunu yemez demiş. Bu sözün içini acaba bugün gerektiği gibi doldurabiliyor muyuz? Aslında komşularımız çok fazla. Geçmişe nazaran daha fazla. Çünkü komşu olmak başka, komşuluk etmek başkadır. Bir yere taşındığınızda komşu olursunuz, tanıştığınızda ise komşuluk etmeye başlarsınız. Evet. Burada boş bırakılan yere gelecek olan cümleyi sevgili öğrenciler B şıkkına bakalım. Fakat eski komşulukları daha çok özlüyoruz. Bakın çünküden sonraki ifade bizim için önem arz ediyor. Komşu olmak başka, komşuluk etmek başka. B şıkkının uymadığını görüyoruz. Fakat komşularımızın değerini bilmiyoruz. Böyle bir ifade de yok. Fakat komşu olsak bile birbirimizden kaçıyoruz demiş. Bu bir nebze belki olabilir. Ancak A şıkkına bakın. Fakat komşuluk yok. Çünkü bakın geçmişe nazaran daha fazla komşuluk ediyoruz. Evet. Çünkü apartmanlarda yaşıyoruz. Ancak komşuluk yok. Çünkü demiş bir yere taşındığınızda komşu olursunuz. Tanıştığınızda ise komşuluk etmeye başlarsınız. Yani insanlarla tanışmıyoruz. Komşuluğa tamamen kapalıyız demek istiyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. 11. sorumuz bir fiilimsi sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi vardır? A. Bahçeyi kazma işini ben aldım. Burada kazma sevgili öğrenciler biliyorsunuz kalıcı isim olmuştur. Bir varlığın adı olmuştur artık. B'de ateş için kibrit ve çakmak kullanırız dediğinde çakmak da yine bir varlığın ismi olmuştur. Artık kalıcı isimdir. D'ye baktığımızda gelecekten umutlu olmalıyız. Gelecekten de yine artık kalıcı isim olmuştur. Gelecek sözcüğü. C'ye bakıyoruz. Okula iki dolmuş değiştirerek gidiyorum. Dolmuş sözcüğüne baktığımızda evet kalıcı isimdir. Yine bir varlığın adı olmuştur artık. Ama değiştirerek sözcüğüne baktığımızda sevgili öğrenciler orada erek sözcüğü zarf fiil eki aldığını görüyoruz. Dolayısıyla fiilimsi olan cümlemiz C şıkkıdır. 12. sorumuzda bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir demiş. Cümlemiz köyümün hemen yanındaki küçük bahçede geçti çocukluğumun en güzel günleri. İlk önce yüklemimizi bulacağız burada. Geçti sözcüğünü görüyoruz. Devrik bir cümle, yüklemimiz sonda değil sevgili öğrenciler. Yüklemimiz burada. Sonra geçti. Öznemizi bulacağız. Geçen ne? Çocukluğumun en güzel günleri öznedir.
Burada bahçede de bulunma halekini görüyoruz. Nerede geçti? Çocukluğumun en güzel günleri nerede geçti? Köyümün hemen yanındaki küçük bahçede, yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleçtir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır sevgili öğrenciler. 13. sorumuzda bu cümlede yay ayraç içinde ünlem işaretinin kullanılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? O çok çalışkandır aslında, arkadaşları projeye yardım etmemiş demiş. Yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılmış. Yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılması sevgili öğrenciler cümleye alay anlamı katmak istediğimizde kullanırız. Cevap B şıkkıdır. Kesin olmayan bilgi verildiği zaman sevgili öğrenciler yay ayraç içinde soru işaretini kullanıyoruz. Kaba bir sözcük kullanıldığında söylemek istemiyorsak eğer 3 nokta kullanırız. Alıntıyı göstermek için de yine 3 nokta işaretini kullanırız. 14. sorumuzdayız. Önce soru köküne bakmalıyız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anlatımla ilgili sevgili çocuklar. Öğrenmeden düşünmenin tehlikeli, düşünmeden öğrenmenin ise faydasız olduğu söylenir. Düşünmeyi öğrenerek insan keyfi yani gelişigüzel değil, sabit değişmez ilkelere göre hareket etmeyi öğrenmeye başlar. Örnek verecek olursak bir çocuk kötü davranışlarından ötürü cezalandırılır, iyi davranışlarından ötürü ödüllendirilirse bu durumda o sadece ödül için doğru davranacaktır. Ve hayata atılıp da iyiliğin her zaman ödüllendirilmediğini, kötülüğün de cezalandırılmadığını gördüğünde hayatta nasıl başarılı olabileceğini düşünen ve hangisini kendi yararına görürse buna göre doğru ya da yanlış davranan bir insan olacaktır. Aristoteles'in de dediği gibi her yerde faydayı aramak vakar duygusuna sahip özgür kimselerin tutacağı yol değildir. Bu yüzden toplumda ceza korkusu yerine kendi vicdanının korkusu, insanların kanaatleri yerine kendi öz saygısı, saf çıkarcı yaklaşım yerine adalet anlayışı gibi değerleri çocukluktan başlayarak insanlara kazandırmak gerekir. A şıkkında bir düşünceyi geliştirmek için tanık göstermeden faydalanılmıştır. Evet, gördüğünüz üzere Aristoteles'in bir sözünü alarak burada tanık gösterme yapılmıştır sevgili öğrenciler. B şıkkına bakıyoruz. Parçada açıklayıcı anlatım ağır basmaktadır. Metnimiz zaten bilgilendirici bir metin, düşünce yazısı, açıklayıcı bir anlatım, evet söz konusu burada. Bize bir konuda bilgi veriyor. D'de neden sonuç ilişkileri kurulmuştur demiş. Sevgili öğrenciler, metnin bütününde buluruz bu neden sonucu. Şöyle, bu yüzden diye biten bölüm şurada. Bu yüzden bu sonucu bildiriyor sevgili öğrenciler. Giriş bölümünde ise nedeni görüyoruz.
C şıkkına baktığımızda birden fazla duyuyla algılanan kavramlar vardır demiş. Ancak metnimizde birden fazla duyuyla algılanan kavramlar yok. Zaten düşünce ısı, daha çok duyularla ilgili soruları şeyde bulabiliriz. Hikaye edici metinlerde bulabiliriz. O yüzden C şıkkı söylenemez diyoruz. 15. sorumuzdayız. Yukarıdaki paragraftan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Gaziantep Valiliği koordinasyonunda başlatılan 100. Yılda 100 Hayırsever kampanyası kapsamında GAİB'den mesleki eğitime yönelik bir destek geldi. 100. Yılda 100 Hayırsever kampanyası ile Gaziantep'te hayırseverlerin destekleriyle okullar yapmaya çalıştıklarını aktaran Vali Gül, bugün de Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği ile protokol yapacağız. Öncelikle Ahmet Kaplan Başkanımıza, GAİB Başkanımıza ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir protokol imzalıyoruz. Bizim eğitimle ilgili sıkıntılarımız var ama mesleki eğitimle ilgili sıkıntılarımız daha fazla. Özellikle son yıllarda yapılan meslek liseleriyle beraber öğrenci sayımız da arttı. Bundan sonraki aşamada sayısı artan öğrencilerin daha iyi yetiştirilmesi, iyi eğitilmesi ile ilgili bir meselemiz var. Tam bu noktada sektörü işin içerisine koymak, bizzat alanda ihtiyaç olan okullarımıza imkanların aktarılmasını sağlamak bu tür protokollerle olacak. Şimdi A şıkkı, cevabımız A şıkkı sevgili öğrenciler ama diğer şıkları gözden geçirelim. Gaziantep'te mesleki eğitimle ilgili sıkıntılar eğitimdeki diğer sıkıntılardan daha fazla demiş. Şuraya baktığımızda sevgili öğrenciler, bizim eğitimle ilgili sıkıntımız var ama mesleki eğitimle ilgili sıkıntımız daha fazla demiş. B şıkkını buradan görebiliyoruz. C şıkkına bakalım. Yeni yapılan okullarla birlikte Gaziantep'te öğrenci sayısı da artmaktadır. Evet, bunu da yine özellikle son yıllarda yapılan mesleki liselerle beraber, meslek liseleriyle beraber öğrenci sayımız da arttı. C şıkkını da burada buluyoruz. D şıkkına bakıyoruz. Protokol Gaziantep Valiliği ile Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği arasında imzalanmıştır. Evet. Şurada bugün de Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği ile protokol yapacağız demiş. D şıkkımızı da burada buluyoruz. Ancak A şıkkına baktığımızda sevgili öğrenciler, Gaziantep Valiliği tarafından her yıl hayırseverler aracılığıyla yeni okullar yaptırılmaktadır denmiş. Ancak metnimizin bütününde böyle bir ifadeye rastlamıyoruz. 100. yılda 100 hayırsever kampanyası demiş. Her yıl okullar yapıldığı üzerine, eğitime destek olunduğu üzerine bir ifadeyle karşılaşmadığımız için cevabımız A şıkkı olacak.
16. sorumuzda bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz denilmiştir. Her şey hayal kurmakla başlar. Tüm başarıların proje aşamasıdır hayal. Mutlulukların, paylaşımların birleştiği noktadadır. Tohumun toprağa düşmesi gibidir. Nasıl ki tohum toprağa düşünce filizlenirse, hayaller de zihnimize düşünce filizlenir. Öyle filizlenir ki tüm umutlarımızın köklerini ona bağlarız. Başarıyı da, başarısızlığı da onda ararız. Sonuç olarak kurduğumuz hayallerin sınırlarını aşıp çok geç kalmadan gerçeğe dönüştürebilmeliyiz. Çünkü geç kalırsak bir daha onları gerçeğe dönüştüremeyiz. Şimdi A şıkkı cevabımız tabii ki ama ben önce diğer şıkları göstermek istiyorum. Hayal kurmak düşüncede başlar demiş ve metnimize bakıyoruz sevgili öğrenciler. Burada filizlenir, hayaller de zihnimize düşünce filizlenir demiş. B şıkkını burada görüyoruz. Sonra C şıkkına bakıyoruz. Bütün umutlarımızın kökü hayale bağlıdır demiş. Evet, şurada açıkça tüm umutlarımızın köklerini ona bağlarız demiş. C şıkkını da burada bulduk. D şıkkına bakıyoruz. Geç kalınmazsa hayallerimiz gerçeğe dönüşebilir demiş. Evet. Geç kalmadan gerçeğe dönüştürebilmeliyiz demiş. Hayallerin sınırlarını aşıp. D şıkkını da burada gördük. Ancak A şıkkına baktığımızda hayal kurmazsak hayatta başarılı olamayız gibi bir ifade var ki böyle bir hayatta başarılı olamayız gibi bir ifade metnimizin bütününden çıkaramıyoruz sevgili öğrenciler. O yüzden cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 17. sorumuza baktığımızda bu parça için kullanılabilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Metnimizin bütününe bakmamız lazım. Metnimizi okurken buna dikkat etmemiz lazım başlık için. Yağmur o kadar güzel, o kadar tatlı ki damlalar kahkahalarla gülüyor. Koyu koyu, kat kat yeşilleriyle ağaçlar puslanmış aydınlıktan içerek kendilerinden geçiyor. Sanki bu yağmur havası değil, çiçekler damlalardan yapraklar açıyor. Her yer bir bahar görünümü içinde. Şimdi metnimizin bütününde çiçekler, ağaçlardan bahsetmiş ama bütününe bakmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Güzel bir günde olmaz. Sağanak yağmur, zaten sağanak bir yağmur yok burada. Sanki bir yağmur havası diyor zaten. Bahar yağmuru, dikkat ederseniz çiçekler açıyor, kat kat yeşilleriyle ağaçlar var. Bir bahar görünümü içerisinde. Zaten baştan sona bahar yağmuru olduğunu vurguluyor bize. O yüzden cevabımız D şıkkı diyeceğiz.
18. sorumuzdayız. 18. sorumuz bir mantık sorusu. Buna göre Perşembe günü çalışan kimdir demiş. Sorumuzda verilenleri okuyalım önce. Bir iş yerinde haftanın 7 gününde çalışılmaktadır. Bu iş yerinde Ayşe, Sevgi, Melek, Ali, Ahmet, Tarık ve Ege çalışmaktadır. Bu iş yerinin çalışma günleriyle ilgili bilinenler şunlardır. Bu veriler çok önemli sevgili öğrenciler. Bu verileri adım adım takip etmek gerekiyor. Her bir bayandan sonra erkek çalışmaktadır. Yani bayan erkek şeklinde sıralayacağız. Haftanın ilk iş günü Ayşe çalışmaktadır. Haftanın ilk iş günü Ayşe çalışıyorsa eğer sonraki günde bir erkek çalışmalı değil mi? Yani pazartesi Ayşe çalışıyorsa salı günü bir erkek çalışacak demektir. Salı günü çalışan Ali değilmiş. Salı günü çalışan Ali değilse Ali'yi diğer günlere atacağız. Sevgi Ayşe'den sonra geliyorsa, bir bayan bir erkekse sevgili öğrenciler, pazartesi Ayşe çalışıyorsa çarşamba günü Sevgi, cuma günü de Melek çalışacak demektir değil mi? Tarık ve Ege birbirini takip eden günlerde çalışmaktadır. Birbirini takip eden günler cumartesi pazar oluyor. Tarık ve Ege cumartesi pazar çalışıyorsa eğer sevgili öğrenciler, Ali de salı günü çalışmayacağına göre salı günü çalışan Ali değildir demiş. O zaman perşembe günü çalışan Ali olacaktır. Cevabımız Ceyhan diyoruz. 19. sorumuz bir daire grafiği sorusu. Yukarıdaki grafikte ürünlerin yetiştirilme alanlarının oranları verilmiştir. Grafik incelendiğinde aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz denilmiş. A şıkkında en az yetiştirilme alanı olan ürün kirazdır. Evet, kiraza bakıyoruz. Mor alanla gösterilen yer %9 kiraz. En az yetiştirilme oranı kiraza aittir. Doğru. Kiraz ile üzüm yetiştirilen alan zeytin yetiştirilen alandan daha azdır. Kiraz ile üzüm yetiştirilen alan %19'luk bir dilimi kaplıyor. Zeytin yetiştirilen alan %23. Dolayısıyla daha az olduğu görülüyor. Doğru. C'ye bakıyoruz. Zeytin yetiştirilen alan Antep fıstığı yetiştirilen alanın yarısından daha azdır. Antep fıstığı yetiştirilen alan %58 sevgili öğrenciler. 58'in yarısını aldığımızda 29 ediyor. Zeytin yetiştirilen alan da 23. Evet, yarısından daha az. Doğru bir ifade. D'ye bakalım. En pahalı ürün Antep fıstığıdır. Böyle bir ifadeye zaten bu tabloda rastlayamayız. Yanlıştır. Bu tablodan Antep fıstığı fiyatlarını çıkaramayız. O yüzden cevabımız Denizli diyeceğiz. Sevgili öğrenciler, son sorumuzdayız. Son sorumuz da bir sütun grafiği. Yukarıdaki grafikte Ocak-Haziran ayları arasında satılan ev toplamı ve ortalama fiyat toplamı bilgileri verilmektedir. Grafikten hareketle 1. Ev satışlarında Şubat ve Mayıs aylarında bir düşüş yaşanmıştır deniyor. Sorumuz hangilerine ulaşılabilir denmiş. Biri inceleyelim. Ev satışlarında Şubat ve Mayıs aylarında bir düşüş yaşanmıştır. Evet, ev satışlarına bakıyoruz. En düşük Şubat ve Mayıs ayları. Birinci bilgiye ulaşabiliyoruz. İkinciye bakıyoruz. Mart ayı itibariyle ortalama fiyat toplamında bir düşüş görülmektedir. Evet, ortalama fiyat toplamı turuncuyla gösterilen bölüm. Evet, Şubat'ta en yüksek noktada ancak Mart ayında bir düşüş gözleniyor. Ondan sonra hep düşmüş. İkinci bilgiye de ulaşabiliyoruz. Üçüncü cümlemiz Nisan-Haziran ayları ortalama fiyat toplamı arasındaki fark 100 bin liradır. Nisan'la Haziran ayına bakıyoruz. Nisan ayı 440 binin üzerinde, Haziran ayı da 440 bin. Yani arada bir 10 binlik bir fark var gibi görülüyor. Dolayısıyla 100 bin değil sevgili öğrenciler. Üçüncü bilgiye ulaşamıyoruz. Dörde bakıyoruz. Ortalama fiyat toplamı en fazla Mart ayından görülmüştür diyor. Ortalama fiyat toplamı en fazla Mart ayı değil Şubat ayında görülüyor. Yine bu bilgiye ulaşamıyoruz. Dolayısıyla 1 ve 2'deki bilgilere ulaşabiliyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, soru çözümlerimiz bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.